Evet, pek muhterem kardeşlerimiz. Malumlarınız Deniz Yıldız merhume kardeşimizin, ablamızın cenaze merasimi için buraya toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin, taksiratını affeylesin, seyyiatını hasenatına tebdil eylesin inşallah. Geride kalan cemaatimize çıkana kadar şöyle hem Helalliğini almış olalım, hem de birkaç kelam etmiş olalım beraberce. Malumlarınız ayeti kerimede Cenab-ı Hak öyle buyuruyorlar. Küllü nefsin zâigatul mevtü sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak Rabbül Felak Feyyaz-ı Mutlak ve Tekaddes Hazretleri Cibril-i Emin Namus-u Ekber Hazretleri vasıtasıyla inzal buyurmuş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'da her canlı istisnasız ama her canlı, her hayat sahibi ölümü tadacaktır buyuruluyor. Bizler de Cenab-ı Hakk'ın bahşetmiş olduğu bu ömrü artık kimin ne kadar ise takdiri, 50 yıl, 30 yıl, 70 yıl, 80 yıl, 40 yıl ne kadarsa Cenab-ı Hak bizleri kendisine kulluk ve ibadet yapalım diye, değil mi? Ayet-i kerimede yine "Kul ma ya'be bikum rabbi levla duaüküm" buyruluyor. Yani sizin Rabbinize olan yakarışlarınız, ibadetleriniz, dualarınız olmasaydı Cenab-ı Hak sizleri ne diye yarataydı? Cenab-ı Hak bu şekilde ifade buyuruyor muhterem kardeşlerimiz. Bakınız, ölüm el mevtu cisrun yusilul habibu ilel habibe. Ölüm seveni sevdiğine kavuşturan bir köprüdür buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani aslında ölüm bir nihayet değil, ebedi bir hayatın bidayeti, yani başlangıcıdır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakınız, son demlerinde nefeslerini, son nefeslerini vereceği zaman Cebrail aleyhisselam Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gelerek, ey Allah'ın Resulü, iş ma şi'te, dilediğin kadar yaşa. Yani Cenab-ı Hak sana kaç yıl, ne kadar ömür verirse versin, sen bunu yaşarsan yaşa. İş ma şi'te fe inneke meyyitün. Bu yaşantın nihayete erecek ve elbet o nefesini, son nefesini verecek ve dar-ı bekaya irtihal edeceksin, öleceksin buyuruyor. Evet, ve ahbib men şi'te, kimi ne kadar seversen sev, evladını, ananı, babanı, kardeşini, akrabayı talukatını veya da malını, kimi ne kadar seversen sev, evet, fe inneke müfarikuhu, gün gelecek o sevdiklerinden ayrılacaksın buyuruluyor. Evet, ve amel men şi'te, ve iyi ya da kötü, iyi ya da kötü, Cenab-ı Hakk'ın rızasının olduğu veya olmadığı, Evet, hangi ameli işlersen işle, fe inneke mecziyyün, elbette onun karşılığını arayacaksın buyuruyor. Yani cemali ilahi ile müşerref olacaksın ama Cenab-ı Hakk'ın rızasının olmadığı amellerle meşgul olduysan o zaman da Allah muhafaza, söylemekten içtinab edelim. Onun için muhterem kardeşlerimiz, bizlere verilmiş olan bu mahdut, sınırlı olan ömrümüzü, hayatımızı Cenab-ı Hak rızasına muvafık amellerle geçirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bakınız şu anda mevtamız Deniz Yıldız ablamız, kardeşimiz son mübarek bir yolculuğuna çıkmakta. Fani hayatından ebedi hayatına intikal etmek üzere. Ve şu süreçte, şu anda bizlerden hüsnü şehadet ve hüsnü helallik talep etmekte. Sizler onun iyi bir mümine, iyi bir müvahhide, ehli iman, ehli kıble, ehli salat olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul buyursun. Peki sizler dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi de kabul buyursun. Hocam buyurun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala İbrahim. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina Allahümme Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâf ehli iman, ehli İslam'ın ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Efendim, merhumenin okuması Kırtatepe Caddesi'nde hanelerinde bir akşam hanımlar arasında okunacaktır. Malumatlarınızı arz olunur.